Ben ölmedim. Ben ölmedim. Aa! Allah belasını versin. O tuzağı unutmuştum. Sen neredesin?
Ben gazlarım falan oradayım.
Ha tamam gördüm.
O kapının oradayım. Psikolojik sorun ayartan kapının.
<laughs>
Bas! O ne?
Adam içeri girdi.
Abinin cesedi dışarı çıktı.
<laughs>
Kırayım. Arkadaşlar kurtarırız.
Of. Işık gösterisi yaptılar resmen.
Burayı kırıyorum.
Kanka geç.
Hayır. Geçersem tuzak açılırsın. Açıldı. Hadi biz bekliyorlar. Ne kalbim. Ben yine kırmızı seçeceğim, adama eziyet çekerek öldüreceğim.
<laughs>
Oh. Abi ya. Orası varmış.
Tuzakçı bendim şaka.
Ne?
Tuzakçı bendim dostum.
Var mı?
Evet.
Yok. Hala.
<laughs> Evet.
Ben ölmüştüm çünkü arkadaşım bir yerde.
<laughs>
Abi açsa patlayarak ölecek lan. Açsana şunu. Al işte. İp atla. Adam gel ip atlayabilecek mi kanka? Merak ettim. Hani böyle hopla hopla. Ben kanka hatırlıyor bize yapıyordu. Bir adam sadece hayatta kalmıştı. Adam öyle sıkmıştı, hatırlıyorsun değil mi?
Aynen.
<laughs> Çok iyi.
Bence Oil Pro bu adam. Yani o adam bence bu.
Abi Jailbreak'te zaten Türk olduğumuz için direktman tarıyor bizi. Jailbreak'te Türk olduğumuz için direktman tarıyor bizi.
Ha. Ya dur.
Ya adamın kanka bir elinde bıçak var, bir adamı boğazına tutuyorum bıçağı. <laughs> Abi gözümüz halen duruyor kanka oradaki. <laughs> Kanka yardım.
Yardım gece.
Allah. Ekber.
Ah. <laughs>
Allah. Ekber. Arkamdayım. Oh. Allah. Ekber. Yardım. Yardım. Abi herkes geçti, farkındasın değil mi?
Aynen kanka.
Ben kestim yoldan geldi.
Ay itiyor. Ya istiyor ama ya. Bir tane adam şu anda tuzağı seçebilir var ya. Ay, tuzak yedi adam çünkü.
Bunlar ayıp şeyler. Ben seçeyim mi?
Sen mi?
Abi orada atlayamıyormuş, ok takmış. Bir tanesini atlayamıyormuş. Abi düşman bak o tarafa geçti az önce, gördün mü? Abi sesin abi çok kötü bir yerde öldüm, farkındasın değil mi?
<laughs> <laughs>
Kırmızı seç ya. Ezde çekirek öldür adamı. Kırmızı kırmızı en büyük kırmızı renk. Abi taramalı abi. <laughs> Attı taramalı. <laughs> Fark ettin mi? Öldürebiliriz onu istese.
Fark ettim.
Abi düğmeye bastı adamın hani o batacak yani, anladın mı? Düğmeye bastın. Bir de bak benim gibi hani orada eğildim ben ama hiçbir şekilde geçemedim. Yani sürekli doğru yani soldaki kanka. Ne dersin?
Aynen.
Doğru mu? O zaman sürekli soldaki ya da direkt öbür tarafa.
Aynen oldu. Bence bunlar Skype team ya. Al.
Yok ya. Abi öldürmüyor çünkü baksana.
Yani.
İşte şunu hemen alır. Abi hem kafasına kurup hem bir şey abi. Hem kafa hem de şey var. Üzgünüm yazdı ve öldü. Tamam o zaman hep soldaki kanka, tamam mı? Bir adam AFK farkında mısın?
Tamam. Ne?
Hani bir adam ışınlanacak illa kendi. Ölüme ışınlanıyor direkt bana. Merak etme. O 30 dakika içinde ölüme ışınlanacak. Bir şey olmazsa bir yüzde yükseltiriz.
Abi bir tane duraklatma tuşunu bilmiyorum ki ben.
<laughs> Abi.
Dur duraklatma tuşuna bakayım.
F12 falandı galiba.
Aa F7.
Atladı mı?
Ha?
Durakladı mı?
Hayır, duraklatmadım çünkü.
Bir
Tamam, durakladı.
sarı işaret çıktı mı tekrar?
Hayır.
O zaman duraklamış sayılmıyor. Tekrar aç. Tekrar aç.
Yine tuzakçıyım.
Harbi mi?
Harbiden.
Yemin et.
Evet.
Be.
<laughs>
Hiç olamadı.
Sen öldün mü?
Hayır. Yaşıyorum. Ateşini görüyorum.
Adam geçti lan.
Abi geçilebiliyor ki. Ama böyle ölünebiliyor. <laughs> Abi adamın önü.
Aa,
<laughs> Çok kötü öldü. Farkındasın, arabayla öldü.
adam kapıya dayadı abi.
Troll. Troll. Herkesin arkasında trollerle yazısı var, yani tek yok. Aa düştü.
<laughs>
Aç kapıyı.
Kanka oradan gelmek istemezsin.
Abi işte meme koyuyor ya. Ay zaten. Kanka o tarafa atlasam seni aslında öldürebilirim.
Hayır.
Farkında mısın?
Buraya atlayamıyorsun. Buradan dışarı çıkamıyorum çünkü ben.
Nasıl ya?
Ah. Öldün değil mi?
Orada görüp duruyorum ben onları. Tuzağa unutuyorum yerine hani. Bastınca basarsın, tamam mı?
Bütün tuzaklara bastım neredeyse.
Ha, abi sürekli seç. Oradan bir tane.